Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz de dışarı çıktık. Annemle dedim ki biraz alışveriş yapalım. Biraz gezelim. Şimdi de Gezti'ye geldik. Yani Gezti'nin o yolundayız. Arkamda görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi annemi bekliyorum.
Bugün çıkacakmış.
Kim?
Giderik yukarıya. Eve geleceğimiş.
Kim?
Çiçeğin kocası ya haydi.
Ha.
Allah iyisin Cenab-ı Allah iyisin. Bu çiçeğin kocası ya.
Ne?
Çiçeğin kocası. Haydi.
Ha.
Yarın değil öbür gün çıkacak dedi. Gelir ben hem telefon açarsın zaten. Ev yakın oraya gidelim. Melek, ben, sen. Hadi.
Tamam.
Anne sen şey sözü vermiş.
Korkudan merdivenlerle geliyor. Biz de buradan çıkacağız.
Elektrikli merdivenden korkan ilk kadın anneannem.
Asansör değil ki orası. Evet, biz de şimdi çıkıyoruz yukarı doğru.
Ne bu ne bu?
Harman ev yemeklerine geldik. Bayağı çeşit var ama bugün. Baksana.
Doldurmuşlar.
Bugün bayağı bir çeşit var.
Evet.
Anne şu daha güzel.
Bunlar pasta bölümü. Muhammed olsa yerde.
Ne oldu şuna gel. Taşın göstereyim. Neydi adı? Tiramisu.
Tiramisu.
Al bir elimi bir
Tamam, sen yıka da gel.
Messi. Anne ben oraya.
Evet, biz de şimdi böyle oturuyoruz.
Bıçaklanmış ben.
<laughs>
Sağ ol, teşekkür ederim.
Harman ev yemeklerine geldik.
<laughs>
Çok güler yüzlü bir ablamız. Biz hemen buraya uğruyoruz, geliyoruz.
Maşallah bak, neşelisin maşallah.
<laughs> Evet.
Hep neşeli olalım. Hep beraber,
Hep beraber. İyi misiniz?
Çok şükür iyiyim.
Çok şükür iyiyiz. Dedim ki ha evet, evet, iki fenomen.
Çekebilirsin bize.
<laughs> Ablamız da evet.
Sağ ol. İyiyim.
<laughs>
Hep fenomen olduk vallahi.
Sen de oldun ama ben de seni görüyorum.
Yok ben olmadan sana rastlayayım.
Instagram'da.
Bazen gelmiyor. Yok. İzinliymiş.
Kaç yaşından sonra ünlendik vallahi. Koca boşun
<laughs>
Haberi yok mu sen? Öldü mü yoksa?
Dur, duruyor ya. Yok, yok, yok. Yok öyle birkaç şey yok.
Ha, çok olsa yapamazdım zaten.
Aynen.
Olsa yapamazdım.
Sen beni biliyorsun.
He he duruyor. Allah uzun ömür versin. Hadi öpüyorum.
Hadi görüşürüz. Tamam. Hemen ev lezzetlerini, ev yemeklerini bir çekelim.
Dükkanı.
Bugün günlerden pazar olduğu için ve yoğun da olduğu için bayağı buraları doldurmuşlar. Normal şartlarda bu kadar ama bugün daha bir fazla gördüm. Çok güzel oluyor yemekleri.
Çok kalabalık oğlum.
Çok lezzetli oluyor bu arada. Onu söylemek istiyorum sizlere.
Biz ne alsak bilmiyorum.
Bir tane köfte mi alsam ben?
Al. Şuraya da bir bakalım. Şöyle yemekler. Evet, şu an annem yemek seçiyor. Hatta diyor ki börek alayım diyor.
Bayağı da çeşit var ha.
Bayağı çeşit var. Bugün seçenek çok olduğu için biz de bugün karar veremedik. Aslında ne alacağımı bilmiyorum ben de ama seçenek çok.
Hadi o şey de güzeldir ya. Türlü bir şey var bak karşıda. Onu az günah ondan alalım.
Evet, karşıda da var. Bakın.
Karşı. Karşıda. Ha ondan.
Türlü gibi mi? He.
Az günah.
Kızartma o hep.
Olmuyor mu?
Olur yani.
Az gene, az gene alayım, az gene.
Olur, niye olmasın? Ben hala karar veremedim bu arada.
Bunu bırak, bunu bilmedim.
Evet, bir tane su böreği olacak değil mi?
Evet.
Sana söylüyorum. Sonra da daha ne istiyorsun?
O türlü taze mi acaba?
Arkadaki türlüyü söylüyoruz ama arkada türlü var ya. Türlü mü o, ne oluyor? Karışık kızartma. Evet, ben de karışık kızartma o.
Az gene daha lazım.
Azıcık da ondan alalım. Sonra ne alacağım? Bunlar da salata. Gezinin balkonunda oturduk. Şimdi aldıklarımız bunlar. Hadi başla bakalım. Bizlere afiyet olsun. Serra şeker al da gel buna.
Şekeri sen bir tane aşağı attın.
Şimdi de pasta zamanı.
Mr. Hayır.
Mr. High ne Serra?
Mr. Hayır.
Biz de yedik böyle pastalarımızı, çayımızı içiyoruz.
Aşağıdaki kırtasiye Mr.
Ha, anladım.
Mr.
Ya orayı gezemeyiz. Orada bir şey yok kızım. Bir şey yok ama. Niye? Afiyet olsun. Ha?
Tamam.
İşlerim var da burada yiyemiyorum. Burada artık şey oldu.
Doydum.
Yani. Bir de kokusu tutuyor. Artık senelerdir kokusu tutuyor insanın.
Ben de bayağı evde yedim ya, geldim burada yedim.
13.
Gacy'nin altında AVM gibi yer var. Mr. Right mi? Bir şey diyor Serra. Ben de bilmiyorum çok adını. Şöyle gezelim bakalım ne var. Bak burada tavalar. Aslında yumurta tavası lazım bak bize.
Ha?
Tam şöyle yumurta tavası bak. Tam şöyle kaç? 395.
Allah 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 bir gidiyor kadar.
Yumurta için. Yumurta için. <laughs> Allah Allah. Evet. Ha, bak bu da var.
Ha derek almış derek. Ha bu neymiş kadar?
Şey.
Şey, çamaşır asma şey.
Sepet. Bak şey bu da güzel muffin.
Kadar. Ha bu çamaşır asma şeyi bak. Çamaşır sevmez bunu.
Ha?
Çamaşır sevmez bunu.
Yani evet. Bak büyüğü de var.
Ne yapıyor? Bunu alacağım. Aa anne bunu ne biliyor musun?
Bilmiyorum onları.
Bunu üstüne mısır koyuyorum. Pipetle meyve suyu.
Ay Serra neler var neler.
Ben her şey biliyorum.
Şey bu neymiş? Ha, 200 lira. Bak bunlardan da lazım bana aslında.
Ne olacak ne yapacak?
Ama bunun daha şeyini isterdim, büyüğünü.
Kadar bu kaçaymış ya bunlar?
Ha?
Çok iyi.
Ne kadar mı? Ne kadar bak söyleyeyim ama.
Ne oldu abi?
485 lira. Burada ne var? Böyle.
Ya bu köyleri.
Kivi mi? Ne kadarmış kivi?
Kivi 40 lira diyor ya.
Kivi 40 lira.
<laughs> 100 lira ya şeyde.
Şöyle
He? Olmaz değil mi?
eve giderken karşılaştık. Aa, ne alacaksın?
Ablam senin.
Anne almak istiyorum.
Al.
Anne ben alayım.
Bilmiyorum. Abla kıvırcık var mı? 200 vereceğim, 100 vereceğim, bir üstünden vereceğim.
Aldın mı şimdi kivini? Şimdi de marul alıyoruz. Marul 50 lira. Bahçeköy marulu. Ama güzel yaprağı ipince böyle. Şey sert değil.
Maydanoz o kadar istiyor musun?
Yok, dolu evde, dolu, dolu, maydanoz.